Markete giden Yasemin'in elli T L'si bulunmaktadır. Yasemin'in marketten alacağı yiyeceklerin tane fiyatlarının çözümlenmiş hali aşağıdaki tabloda verilmiş. Bu dört yiyecekten birer tane aldığına göre geriye kaç kuruş parası kalır? Bakınız kuruş bize T L olarak verilmiş. Dikkat ediyoruz. Buradaki fiyatlarımız da T L cinsinden. Bize çözümlenmiş verilmiş sayıları toparlayalım. on üzeri bir yani onlar basamağımız bir. on üzeri sıfır birler basamağımız bir. Virgülümü attım. on üzeri eksi bir onda birler basamağımız yedi ve yüzde birler basamağımız beş. Devam ettim. on üzeri bir onlar basamağımız bir. on üzeri sıfır birler basamağımız iki. Onda birler basamağımız iki. on üzeri sıfır yani birler basamağımız üç. Onda birler basamağımız dokuz ve yüzde birler basamağımız beş. on üzeri bir yani onlar basamağımız iki. Arkadaşlar şuraya yazalım onu da. Şu, şunun çözümlenmiş haliydi. iki dedik. Ee, sonra on üzeri sıfır birler basamağımız bir, virgülümü attım. Onda birler basamağımız beş. Çektim toplama işlemi. Şuraları sıfır diye düşünüyorum. beş, on, onun sıfır elde var bir. sekiz, on, on dokuz, yirmi dört elde var iki. üç, beş, sekiz, bir de burada dokuz el, elde yok. bir, iki, iki de burada dört. kırk dokuz virgül dört. Bizim tamamımız elli T L idi. Virgülleri aynı hizada olacak şekilde yazdım. Kaç paramın kaldığını buluyorum. ondan dört çıktı altı. Burada kaldı dokuz. Burada kaldı dört. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. sıfır tam onda altı T L'miz kaldı. Kuruş soruyordu. bir T L yüz kuruş olduğuna göre sıfır onda altı yüzle çarparsam virgülüm iki basamak sağa geldi. Yani altmış kuruş oldu. altmış kuruşun çözümlenmiş hali de altı çarpı on üzeri bir olacak. Bakınız C şıkkında mevcut. Cevabımız C şıkkı olmalı.